Şimdi baş ekonomistimiz Doktor Serkan İmişiker de geldi. Hocam şimdi siz PPK metnini okudunuz. Karar da aslında piyasa beklentileri doğrultusunda gerçekleşti. %50'de sabit bıraktı. Ne söylersiniz? Önceki PPK metinleriyle kıyasladığımızda bizim dikkatimizi çeken bir şey var mı?
Öncelikle herkese merhaba, iyi yayınlar. Yayına katılmadan önce kısa bir metne bakmak istedim ben de. Zaten biliyorsunuz 12 gün önce enflasyon raporu basın toplantısı olmuştu. Dolayısıyla Merkez Bankası zaten Temmuz ayı enflasyon verilerini gördükten sonra biz bütün paydaşlarla görüşlerini paylaşmıştı. Onun için çok büyük bir sürpriz beklemiyorduk. Duruşları belliydi çünkü. Bu ay için önemli olan şey metindi, faizler sabit kalsa da. Faizde sabit kalmasına rağmen metinde çok ufak bir değişiklik görüyoruz burada. Yine de önemli sayılabilecek faizlerin ve sıkı para politikasının devamı için önemli sayılabilecek bir ufak bir değişiklik var. O da yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyon etkisinin azaldığı yorumu konmuş ve görece olarak enflasyon beklentilerinde öneminin arttığı vurgulanıyor burada. Dolayısıyla enflasyon etkilerinin azaldığını zaten biliyorduk ama enflasyon beklentilerine ilişkin olarak önümüzdeki dönemde enflasyon beklentilerinin aşağıya geliyor olmasının ve fiyatlama davranışının görece öneminin arttığına dair bir cümle yer alıyor. Bu bizim için önemli. Sıkı duruşun çok fazla değişmediğini görüyoruz. Dolayısıyla son aylarda olanların benzer şekilde Merkez Bankası tarafında devam etmesini bekleriz. Neler olur? İşte likidite politikasında kullanarak faizi kendi belirlediği aralıkta borç alma faizi olan %47'nin de altına inmeyecek şekilde belirlemeye çalışacaktır ve fazla likidite piyasada kalırsa da yani bunun pek çok aracı var. Bu araçlarla geçici likiditeyi de fazla piyasada bırakmadan sıkı para politikasının operasyon olarak da devamını sağlamaya çalışacak diyebiliriz. Dolayısıyla yani metinde de duruşta da ve faiz oranında da çok büyük bir sürpriz görmüyoruz. Ufak detaylarda farklılıklar var. Bundan sonraki süreçte artık bu politikanın devamında etkilerine bakmaya hep beraber devam edeceğiz. Ana eğilim, aylık ana eğilim ve enflasyon beklentileri burada çok önemli olacak. Burada Merkez Bankası'nın enflasyonu etkilemeye çalıştığı 3 tane temel kanal var aslında bakacak olursak. Hep metinlerde de bunu vurguluyor. Yurt içi talepte bir yeniden dengelenme, enflasyon beklentilerinde bir düzelme ve TL'de reel değerlenmeyi sağlama hikayesi. Bunlar üzerinden enflasyonu düşürmeye çalışıyor. İç talepteki yeniden dengelenmeye biz baktığımızda çok yavaş ve gecikmeli. Bu diğer merkez bankalarında da öyle. Türkiye özgü bir durum değil zaten. Çok yavaş ve gecikmeli etkiler oluyor. Biz para politikasını sıkılaştırmaya başladık. Geçen yıl Haziran ayıydı. Bir yılı aşkın bir süre oldu ama işte ancak Merkez Bankası'nın çıktığı açığı tahminleri de görüyoruz. Ancak işte bu yılın ikinci çeyreğinde böyle aşağıya doğru, eksi tarafa doğru bir hızlanma olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla çok gecikmeli etkiler oluyor ama doğru istikamet doğru tarafta. Büyük ihtimalle biz 3. ve 4. çeyrekte Yavaşlanmanın hızlandığını da görüyoruz zaten. Hem satış verileri hem üretim verileri hem de beklenti anketleri üzerinden bunun devam edeceğini tahmin ediyoruz. Dolayısıyla Merkez Bankası da bunun devam edeceğini zaten metinde de vurguladı ve o da takip ediyor. Ama burada gecikmeli, uzun süren bir süreç var. Diğer kanal işte bu metinde de vurgulanan enflasyon beklentileri fiyatlama kanalı, orada görece öneminin arttığını görüyoruz. Burada Merkez Bankası çok önemli bir adım attı. Geçen ay sektörel bazlı enflasyon beklentisi verilerini paylaşmaya başladı. Böylece bütün paydaşlar artık hane halkı ve reel sektörün enflasyon beklentilerini ay be ay takip etme fırsatı yakalamış oldu. Burada Merkez Bankası'nın istediğinin çok daha üzerinde bir seviyede olduğunu görüyoruz. Hane halkının 12 ay sonrasına ilişkin enflasyon beklentilerine baktığımızda 72, reel sektöre baktığımızda 55 gibi 50'nin üzerinde seviyeler var. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın çok önem verdiği enflasyon beklentilerinin ve fiyatlama davranışı düzelmesini de alınabilecek çok yol var ve bu sıkı duruşun dolayısıyla bu nedenle de devam ettirilmesi gerekiyor. Çünkü enflasyon raporu basın toplantısında da vurgulamışlardı. Reel sektörün enflasyon beklentilerinin aşağı gelmesi için manşet enflasyonun aşağı gelmesi çok önemli. Ki biz işte manşet enflasyonun %40'ların başına, işte Merkez Bankası'nın öngörüsü %38 civarında bir seviyeye gelmesi ancak yıl sonunda olacak. Önümüzdeki yılki Merkez Bankası'nın enflasyon öngörüsü ise önümüzdeki yıl sonu için 14. Baktığınızda bu yıl sonu için 38, bir dahaki yıl sonu için 14. Aslında 12 ay sonraki enflasyon beklentilerinin 14 ile 38 arasında bir yerde olması lazım. Oysa ki bakıyorsunuz sektörel verilere, hane halkının 70'lerin üzerinde, reel sektörün 50'lerin üzerinde bir enflasyon beklentisi var. Dolayısıyla bunların kırılması çok büyük önem arz edecek ve bu kırılma esnasında da bu sıkı para politikasının devamı çok önemli olacak. Onun için bir süre daha Merkez Bankası'nın oldukça sıkı bir şekilde para politikasını devam ettirmesi gerekecek. Üçüncü kanal reel TL'nin reel değerlenmesi demiştik. Burada en hızlı ve en etkili meyvelerini alabildiği, dezenflasyon meyvelerini alabildiği alan aslında Merkez Bankası'nın TL'nin reel değerlenmesi oldu. Geçen yıl Ağustos ayından bu yana reel efektif döviz kuruna baktığımızda %29'luk bir reel değerlenme var ve bunun ithal girdi fiyatları üzerinden temel mallara çok olumlu bir katkısı oldu ve enflasyon aslında biraz bu TL'deki reel değerlenmenin etkisiyle de yavaşlıyor diyebiliriz. TL faizlerin yüksek tutuluyor olması burada da çok önemli. Çünkü yatırımcıyı bir şekilde TL'de kalmaya ikna ediyor olmamız lazım. Dövizden ziyade, döviz varlıklardan ziyade TL'de kalmaya devam ediyor olması lazım. Bu cenahta da yine TL faizleri yüksekte kalması ve TL'nin reel değerlenmesi manşet enflasyon aşağı inene kadar ve onunla beraber enflasyon beklentileri aşağı inene kadar buna ihtiyaç var diye düşünüyoruz. Görüşüm şu anda bu şekilde. Dediğim gibi bir kez daha özetleyecek olursak çok büyük bir sürpriz yok. Sıkı para politikasına devam edilmesi beklemek gerekir. Dolayısıyla Aynı son aylardaki politikaların bir devamını bekleyebiliriz önümüzdeki aylarda. Biz çok çeşitli verilerden bunu takip etmeye çalışıyoruz. İşte üretim verilerine bakıyoruz, ticaret, satış verilerine, satış hacim verilerine bakıyoruz, elektrik tüketim verilerine bakıyoruz. Çok kanaldan takip etmeye çalışıyoruz. Şu an ekonominin geneli için, yani bütün Türkiye ekonomisi için bir daralma olacağını söylemek zor. Yani o daralma olması için biliyorsunuz teknik olarak hani bir milli gelirin geriye doğru gelmesi gerekiyor. Belki teknik bir resesyon söylemek şu an için erken, öyle bir şey iddia etmek için. Ama etkilerin, yani şu andaki para politikasının sıkılaşmasının etkilerinin sektörlere asimetrik dağıldığını söylemek mümkün. Her sektör aynı şekilde etkilenmiyor. Her kredi türü de aynı şekilde etkilenmiyor şu anki politikadan. Konut kredisi tarafına bakıyorsunuz mesela. Konut kredilerinde çok yavaş bir seyir var. Geçen yılın sonunda bu yılın başında biraz eksi tarafa doğru düşmüştü. İşte şu anda da çok hafif pozitif tarafta. Otomobil kredilerine bakıyorsunuz. Son aylarda yıllıklandırılmış olarak bakacak olursak %10'un üzerinde bir gerileme var mesela. Yani sektörden sektöre farklı olarak değişebilir. Oysa ki bireysel kredi kartları ve ihtiyaç kredilerine baktığınızda orada böyle %35, %40'lık büyümeler görüyoruz. Dolayısıyla biz hani bu kredilerdeki seyre de bakarak, yani böyle düşük etiketli, krediye hassasiyeti daha düşük olan ürünlerin bulunduğu sektörlerde daha farklı bir seyir. Oysa ki dayanıklı tüketim, böyle fiyat etiketlerinin daha yüksek olduğu konut, inşaat, araba gibi sektörlerde daha farklı bir seyir izliyoruz. Ama hepsini topladığımızda şu an için ana senaryo Türkiye şu anki veri setiyle eksi büyümeden ziyade potansiyel altı bir büyüme. İşte Türkiye'nin potansiyeli 3,5-4 civarlarında desek böyle %1'lerde 2'lerde bir büyüme gibi. Ama Altuğ Bey de bahsetti. Yani biz şimdi tüketici eğilim verilerinin de alt kırılımlarına bakıyoruz. Orada mesela önümüzdeki aylarda tüketim yapmak için kredi çekmem gerekir diyen katılımcı sayısında çok ciddi bir artış gördük son ayda. Önümüzdeki aylarda onu takip etmeye devam etmemiz lazım. Uzun bir süredir de tasarruf etme eğiliminde, tasarruf edebilen hane halkında tasarruf eğiliminde bir yükseliş görülüyor. Dolayısıyla bu artışlar yavaşlamanın şimdiye kadarki kısmında yılın geri kalanki kısmının daha farklı olabileceği izlenimini bize veriyor. Yani yavaşlamanın ilk 6 aydaki kısmındaki hızda ikinci yılında aynı hızda yavaşlamıyor olabiliriz. Burada hızın biraz daha artması, böyle lineer olmayan bir yavaşlama görme riskimiz var. Ama şu an bunu net olarak iddia etmek için erken. Biraz daha verileri takip etmemiz lazım. Altuğ Bey'in söylediği önemli başka bir şey daha vardı orada. Enflasyonist bir dönemden çıkıyoruz. Dezenflasyon dönemi başladı. Haziran ayıyla beraber dedik. Enflasyonist dönemde stoklarını arttıran çok sayıda firma oldu. Ve şu anda faizlerin arttığı bu dönemde de nakit ihtiyacı da firmaların işletme sermayesi ihtiyacı da çok hızlı bir şekilde artıyor. Dolayısıyla Çok yüksek bir stokla başlamıştık. Çok yüksek bir nakit ihtiyacına doğru geçiyoruz. Hani öyle bir senaryo olabilir ki bu stokları hızlıca eritmesi gereken firmaların ekstra likide dönmek için fiyatlarda bir aşağı geliş şeklinde bir fiyatlama davranışında bir değişiklik olma ihtimali de var. Yine bunu da takip etmemiz lazım ama o dezenflasyona çok önemli bir katkı verebilir. O Merkez Bankası'nın da özellikle beklediği fiyatlama davranışındaki ve enflasyon beklentilerindeki iyileşmeye neden olabilir diye düşünüyorum. Bir kez daha söyleyecek olursak, yani burada çok önemli bir değişiklik yok. Sıkı para politikasıyla yola devam ediyoruz. Son aylarda gördüklerimizi o likidite önlemlerini görmeye devam ediyoruz diye bakabiliriz ve yavaşlama, enflasyon beklentilerindeki iyileşmeyi takip ediyor olacağız. Burada aslında hep piyasada konuşulan önemli unsurlardan biri işte faiz indirimleri ne zaman başlar konusuydu. Merkez Bankası da bununla ilgili olarak buna bir ön almak açısından bir iletişim de kurmuştu. Yani şu anda faiz indirim döngüsü bizim gündemimizde değil diye. Şu an biz de oldukça erken olduğunu düşünüyoruz. Verilere göre bu bahsettiğim yavaşlama, beklenti verilerine, TL'deki reel değerlenme ilişkin gelişmelere göre verinin tamamına bakarak dönemde karar verecektir Merkez Bankası. Haziran ayında enflasyon düşmeye başladı. İşte dezenflasyon süreci başlamış oldu. Burada Merkez Bankası sadece bir dezenflasyon süreci yönetmiyor. Aynı zamanda geçtiğimiz birkaç yıl içerisinde aşınma uğramış olan kredibilitesini de tekrar onarmaya çalışıyor. Çünkü kredibilite hepimiz açısından çok önemli. Bazı şeyler çok daha düşük maliyetlerle ekonomide koordinasyonu, bazı işte dezenflasyonda olduğu gibi bazı yapılması gerekenler çok daha düşük maliyetlerle hep beraber başarabilmemize yarıyor Merkez Bankası'nın kredibili olması. O kredibilitesini de, aşılmış kredibilitesini de burada inşa etmeye çalışıyor. Dolayısıyla ben burada açıkçası faizleri erken, gereğinden erken indirmek maliyetinin geç kalmanın maliyetinden çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Merkez Bankası da bence bu kapsamda oldukça ihtiyatlı olacaktır ve kalıcı iyileşmeden çok da emin olmadan, biz bunu Amerikan Merkez Bankası'nda da görüyoruz aslında, işte aylardır bekliyorlar faiz indirmek için. Çok da emin olmadan indirmek istemiyorlar. Belki onlar da erken olmaktansa belki biraz geç olmayı hatta edebilirler gibi gözüküyor. Bence burada bu yılki faiz indirimi ihtimalini biraz düşük buluyorum. Tartışmalar açısından da bence daha oraya var ama tartışılıyor piyasada. Piyasada bir an önce o tip şeyler olsun istiyor. Biraz sabırsızdır piyasalar genelde. Ama daha oralara yolumuz olduğunu düşünüyorum. Genel değerlendirmelerim bu şekilde.
Allbatross Yatırım.